Sevgili yaylar, <clears throat> hoş geldiniz. Sizlerle beraber arkadaşlar e, gömülenlere bakacağız. Yani gömdüğünüz, kapattığınız eski defterlerle alakalı bir uyanış var mı? Geçmişle alakalı bir şeyler uyanacak mı? Bunlara bakacağız. E, asıl altyapı bu. Geçmişle alakalı bir şeyler var mı? Uyanacak durumlar ya da bir şekilde duyulması gereken mesajlar var mı? Bunlara bakacağız. Şimdi sizden istediğim enerjiyi, yani kendinizi dengeyi sağlamanız. Yani bunun için alma verme dengesini sağlamak adına sizlerin abone olması, beğenmesi ve kanala hype tuşuna basması gerekiyor. Yani bu üç aşamayı gerçekleştiren niyete ortak oluyor. En önemlisi de dengeyi sağlamış olup uymayanları da evrene iade edip uyanları bizzat kendisine alıyor. Buradaki mesajların geçebilmesi için bu üç aşamayı gerçekleştirmeniz lazım. Abone oluyorsun, beğeniyorsun, hype tuşuna basmayı unutmuyorsun. Şimdi geçmişle alakalı bakacağız. Neler uyanmış, neler uyanmamış ya da nelere dikkat etmen gerekiyor. Kimler gelecek, kimler görecek, yazacak, edecek. Bunlarla alakalı nasıl bir tavır sergilemen gerekiyor, nasıl bir davranış yapman lazım. Bunları açacağız seninle beraber. E, randevu almak istiyorsan kişisel detaylı randevu için öncelikle Gmail'den ulaşmayı unutma. E, genel açılım sekiz yüz elli T L, aşk açılımı da altı yüz T L. Bu konuyla alakalı benden randevu alabilirsin. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada e, tutkular uyanacak. Zamanında böyle yoğun cinsellik, arzu, şehvet, aşk arasındaki farkı anlayamamışsınız. Bu durumu askıya almış olabilirsiniz ama bu konu artık patlayacak. Bunu ne kadar içine, içine atarsan at, o tutkularına yenik düşeceksin diyor kartlar ve karşı tarafta tutkularına yenik düşecek ve bir şekilde size altılı zamanlarda aşk itirafı gelecek. Altılı zamanlarda arkadaşlar geçmiş bir aşk ya da bir şekilde böyle uyanan bir aşk, uyanmak üzere olan, zamanında uykuya dalan ama artık uyanmış olan aşk gündeme gelecek arkadaşlar. Çünkü burada bir evlilik gündemi olabilecek. En önemlisi bir uyumlanma, bir cazibe. Yani burada e, karşı taraf sizi öyle büyüleyecek ki sizi seçtiği, yani seçtiği için yani bu yasak elmayı sizinle beraber tatmak isteyen birisi var. Ve bu yasak elma önceden düşmüş ama bir şekilde ısırık alınamamış ve artık o ısırık alınması için de size adım atacak birisi var. Burada şunu hissediyorum, hava enerjilerine ikizler gelmiş. Yani burada bir büyülenme, bir iş yerinde belki de tutkuyla çalıştığınız zamanında ama o tutku belki de bitti. Yani artık o işe tekrardan bir tutkularınızın artması ve bir şekilde iş anlamında tutkulu bir e, başlangıçta yapabilirsiniz geçmişle alakalı. Zamanla çalıştığınız, böyle heveslendiğiniz konularda tekrardan bir başlangıçta işle alakalı yapabilirsiniz altılı zamanlarda. Şunu hissediyorum arkadaşlar, birileri madde, maddesel konularda uğraştığı için, maddi şeylere odaklanıp yani e, bu konuda mutlu olamadığı için size yatırım yapmaya karar vermiş birileri var. Bu insanlar öncelikle zamanında demiş ki yani yatırım yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Yani yapmasam mı, yapsam mı?
Yani bu insan sana yatırım yapmadığı için pişman olmuş. Diyor ki yani evet o kadar çok maddesel konularla ilgilendim ki, o kadar çok yatırım yaptım ki bu konularla alakalı yani aşka yatırım yapmak istiyorum diyen birileri var ve geçmişte parayla ilgilenen, seninle ilgilenmeyen kişiler sana doğru yatırım yapmaya geliyor. En önemlisi seninle uzun vadeli bir girişimlerde bulunmak isteyen birileri olabilir. Mesela seninle zamanında bir ortaklık sergilemedi. Farklı bir konuda yaptı bunu. Farklı bir konuda yatırım yaptı. Belki de işle alakalı seninle uzun vadeli bir iş yapacak birileri var. Belki toprak enerjilerinde. Yani sana emek harcayacak birileri var. Emek, azim, dinlenme ile alakalı. Yani planlarla alakalı böyle parasal olarak, aşk olarak sana çok özel geri dönüşler var diyebilirim. Ve şunu söyleyebilirim sana. Burada birileri sana e, inancı yükselmiş. Yani zamanında seni kedere, umutsuzluğa bırakan, geçmişte seni yıkılan kupalarla böyle yalnız başına bırakan kimse bir o kadar kendisi de karanlıkta kalmış. Ve bu insan diyor ki ben hayal kırıklığına uğradım. Mutlu olan kupalara baka, bakamıyorum. Yani bakamadım zamanında, beşli zamanlardan beri bunu yapamadım diyor. Yani bu konuyla alakalı bayağı endişe içerisinde kaldım. Hayatımda her şey yıkıldı ve evet kurulabilecek bir köprü vardı. Ama ben bunu daha yeni gördüm. Ve sana karşı aşkım yükseliyor. Sana karşı inancım öyle derinlere indi ki ve bu derinlerde e, inen aşk artık yükseliyor. Yani artık bu karanlığımdan çıkmak üzereyim. Ve gururumu artık bir kenara bırakıp bu aşka inanmayı seçiyorum. Yani bu karanlığımdan artık çıkma vakti diyen birileri var arkadaşlar. Birileri size olan inancı yükselmiş. Mesela zamanında bu insanla mesela çalışamadınız ve o işten ayrılmak zorunda kaldınız. Ya da bir şekilde bir ortaklık yapamadınız ya da bir şekilde anlaşamadınız, küs kaldınız. Geçmişle alakalı aşk, iş, aile konularıyla alakalı depresyon, karamsarlığa iten umutsuz vaka gibi gözüken durumlarla alakalı bir gelişme var arkadaşlar. Size inanmayanlar artık inanacak, size karşı elini uzatmaya başlayacak diyebilirim. Şimdi burada zamanla alakalı tabii ki de bir hayal kırıklığı, iletişim problemleri, küslükler, tartışmalar, yani bir şekilde incinmeler gerçekleşti değil mi? Yani üçlü zamanlardan beri bir kalp kırıklığı varsa arkadaşlar bu kalp kırıklığıyla alakalı bir güvenim olabilir mi? Acaba o kişiye güvenebilir miyim diyorsan hava ve terazi burcunda kim varsa buna güvenme. Bu insan yine kalbini kıracak. Bu insan yine kalbini kırmaya devam edecek ve bu üçüncü kişilerle senin kalbini kıran insan bir itiraf gönderdi bize. Bir itiraf gönderdi. Diyor ki ben karanlığım, sen aksın. Yani masumiyetin ve iyi kalpliliğin onu sevmesini sağlıyor, senin sevmesini sağlıyor ama diyor ki bu insan seni korumak için kendisini uzaklaştırması gerektiğini düşünüyor. Diyor ki benden uzak olmaz benim için daha iyi. Hem de senin için hem benim için de. Çünkü ben sana zarar verip kendimi yine yıkmak istemiyorum. Üçüncü kişilerle seni uğraştırmak istemiyorum. Çünkü benim hayatımda üçüncü kişiler eksilmedi diyor hava terazi. Bu kimse Yani bu kimse e, öncelikle yani kesinlikle seni böyle kötü konularla uğraştırmak istemiyor. Seni tekrardan yıkmak da istemiyor. Çünkü sen hayatında üçüncü kişilere evet diyecek bir insan değilsin. Bu kadar geniş bir insan olmadığına göre bu insan da diyor ki yani benim bu bir karanlık olduğumu anla. Seni manipüle ettiğimi anla. Evet, sana karşı duygularım var. Saf temiz duygularım tabii ki de sen, yani sana karşı var diyor. Ama ben değişmedim, değişemiyorum diyor. Geçmişle alakalı hava terazi kimse ben değişemiyorum, yapamıyorum. Senin kadar temiz değilim, ak değilim diyor. Bak, bak görüyor musun? Değişemiyor. Çünkü bunun boynuzları düşmüyor, hançeri desen elinden gitmiyor. Bu diyor ki ya benim kalbim eninde sonunda sana ihanet edecek. Yani ruhun benden daha iyisini hak ediyor diyor. Ruhu, yani senin ruhun ondan daha iyisini hak ediyor. Bak ben daha ne diyeyim? Bak şuna bakar mısın? Ruhun bundan daha iyisini hak ediyor. Kesinlikle daha iyisini hak ediyor. Bak sen kendi bağımsızlığını kurmuşsun. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Yani geçmişle alakalı şöyle söyleyeyim. Sağlayamadığın bir bağımsızlık varsa artık bu bağımsızlığı sağlıyorsun. Bu manipüle eden kimse buna ihtiyacın bile olmayacak. Dokuzlu zamanlarda artık böyle maddi manevi kendi zenginliğinde, lüks hayatında kendini mutlu ederek yaşayacaksın. Ve en önemlisi e, parasal tatminler, böyle bağımsızlık, bolluk, bereket dokuzlu zamanlarda seninle beraber olacak. Kendi bağımsızlığını kuruyorsun artık. Artık o geçmişteki fakirliğin, kezbanlığın hiçbiri yok artık yani. Artık yani ihanet edenler hayatında olmadığın için yani zenginlik sana su gibi akacak. Bolluk bereket sana su gibi akacak diyor kartlar. Yeter ki bunu hayatına dahil etme diyor. Yeter ki kendin mutlu ol, kendi bağımsızlığını kur. Çünkü kendi başına şu anki dokuzlu zamanlarda kendi başına daha mutlusun diyorlar. En azından zarar görebileceğim bir konu yok. En azından yani burada evcil hayvanınla, paranla, huzurunla, bahçenle, evinle, arabanla. Yani ev, araba, her şey yani ne varsa hepsi sana gelecek. Almak istediğini alacak bir akışta olacaksın. En önemlisi hayatındaki karanlık enerji olmayacak. Yani temizlenmişsin. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Burada yani rakiplerinle alakalı gündemler var. Yedili zamanlarda bir şekilde seninle meydan okumak isteyebilir ya da bir şekilde sana karşı kendilerini savunabilirler ama bu insanlar seninle tekrardan bir araya gelmek için de Allah'a dua ediyorlar. Yani işini şansa bırakanlar, zamanında seninle rakip olanlar, bir şekilde sana karşı böyle dürüst davranmayıp bir şekilde sana karşı böyle öfkeli, ne bileyim tartışmalı yaklaşan, bir şekilde sana savaş açan kimler varsa bunlar aslında seninle şu an bir araya gelmek istiyorlar. Seninle ortaklık yapmak, iş çalışmak ya da bir şekilde seninle birlikte olmak ya da hanede bir ayrılık durumu varsa seninle birleşmek istiyorlar. Yani sana şöyle söyleyeyim, rakiplerin yani şu an sensiz, e, acımasız e, bir evren içerisinde kendilerini çok yalnız hissediyorlar. Diyorlar ki yani sana ihtiyacımız var. Seninle tekrardan bir meydan okuyalım. Ne bileyim seninle tekrardan çalışalım, tekrardan rakip olalım. Yani emin ol şu an e, yani sana rakip olan ama sen olmayınca da olmayan birileri var. Çok garip bir enerji değil mi? Yani sana meydan okumuş, şu an kendilerini yalnız hisseden insanlar bir şekilde tesadüfen seninle tekrardan bu rakip ortamında olmak istiyor. Aslında seninle çalışmak isteyen insanlar belki de. Bilmiyorum ama ya şunu da hissediyorum. Bazıları sana rakip olduğu için de çok pişman. Yani bu insanlar bir şey elde edemiyorlar ya da bazılarından etkilenemiyorlar, bazılarından istediği enerjiyi de alamıyorlar belki de. Belki de seninle o rakip ortamında olmak ya da bir şekilde seninle olmak aslında o insanlara belki de gerçekten de iyi geliyordu. O insanları azimlendiriyordu. Şimdi bu insanları azimlendirecek bir konu olmadığı için de ateş enerjisi gelmiş, aslan gelmiş. Yani her konuda olabilir. Aslan e, yani aşk olabilir, iş olabilir, aile olabilir. Diyor ki yani sana ihtiyacımız var. Sana ihtiyacımız var diyen birileri var ve mücadele etmek istiyorlar. Seninle tekrardan böyle kapışmak, ne bileyim. Yani o rekabet ortamında olmak isteyen birileri var. Seni özleyen enerjiler var gibi hissediyorum. Ve şöyle bir şey var. Karmik döngü e, yani bir şekilde birileri karmik döngüde kaldığını anlamış ve şöyle söyleyeyim sana, o karmik döngüden çıkabilecek miyim diyorsan eğer çıkıyorsun. Zafer senin. Zafer senin, kazançlar senin, iş senin, aşk senin, her şey senin. Yani burada bir zafer, bir başarı ya da seni bir şekilde elde etmek isteyen, senin zaferine ortak olmak isteyen, seninle bu çıkmazdan kurtulmak isteyen birisi var. Bu insan girdiği çıkmazın farkına varmış ve diyor ki o döngüde tekrardan aynı şekilde kalmak istemiyorum. Yani tekrar bu aynı döngüden kurtulmak istiyorum ve bunu seninle başarabilirim, başarabilirim diyen birisi var. Bu aslan ve ateş. <laughs> Ve bu kimse sana gerçekten de saygı duyuyor ve bir şekilde senin onayını almak istiyor. Sana karşı böyle ilerlemek, ne bileyim, e, senin onayını alıp seninle tekrardan bir araya gelmek isteyen enerjiler. Altılı zamanlar ve yedili zamanlar. Bak görüyor musun? Altı ve yedi zamanları. Yani burada aslında bir e, işle alakalı durum olabilir. Belki tekrardan işe geri dönmeni bekleyenler var ya da seninle çalışmak isteyenler var ya da bir şekilde senin ne olan bu ilişkisini duyurmak isteyen, sana kendisini kanıtlamak isteyen birileri var. Yani bu her konuda olabilir. Aşk, iş, aile ya da seninle barışmasını belki de bütün herkese duyurmak istiyor olabilir. Yani bir şekilde seninle şahlanmak isteyen birileri var. Ve böyle elini havaya kaldırıp bir şekilde bunu kutlamak, bir şekilde onayından geçmek ve ilerlemek istiyor. Seninle ilerlemek istiyor. Çünkü bir şekilde onayından geçebilmesi için insanların bir o kadar da senin onayını kazanması gerektiğini de anlayacak. Evet arkadaşlar, sizin açımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlerle beraber e, gömülenler uyanacak mı açılımını gerçekleştirdik ve otuz bir e, Ekim'e e, yani yansıyan enerjiler bunlardı. Sizden istediğim arkadaşlar, bu enerjiler kısmına da devam edecek. Sadece desteğinizi görmek istiyorum. Abone ol, beğen, her tuşuna bas. Bu üç aşamayı gerçekleştirirsen bu niyete ortak oluyorsun. En önemlisi dengeyi sağlamış ve e, Uymayanları evrene iade ediyorsun. Uyanları bizzat kendine alıyorsun. Senden sadece tek istediğim bu. Detaylı danışmanlık, randevu almak istiyorsan da bu konularla alakalı. Genel açılım sekiz yüz elli T L, aşk açılımı altı yüz T L. Bu konuyla alakalı benden bilgi alabilir, randevu alabilir, danışmanlıktan faydalanabilirsin. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.